Fatih, ben de sizin gibi gazeteci olmak istiyorum ama gazetecilik mezunu değilim. Bana bir yol gösterir misin? Suriye'ye git hocam. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Yani gazetecilik mezunu olman inan bana hiç önemli değil. İşte biz enayi miyiz Suriye'ye adam gönderelim diyenler gazeteciliğin feriştahını okumuşlardı. O iş öyle olmuyor. O iş yani okul çok çok önemli elbette. Ben de isterdim belki 4 sene gazetecilik okuyayım ama bilgi ve belge yönetimi arşivcilik 2. sınıftan terkim ben. Üniversiteyi bitirmedim ben. Geriye dönüp baktığımda bana bile yaşadığım kariyer garip geliyor. İlginç geliyor yani. Düşünün Türkiye'deki medyanın durumunu. Siz Cumhuriyet'in kurucusunun Amerikan başkanına siz çağımızın peygamberisiniz diye mektup yazdığını biliyor muydunuz? Bunu Amerikan Başkanı Bristol söylüyor. Rivayet mivayet aktarmıyorum. Hürriyet Gazetesi'nin İsrail Devleti'nden 13 gün önce kurulduğunu biliyor musunuz? İsrail'e hazırlık olsun, Türkiye'de İsrail yanlısı medya olsun diye. Türkiye'de gazetecilik medya yine yazılması gereken bir konu. Not alalım da yazalım. O Türkiye'de gazetenin durumunu zaten yakında başka bir projemiz var. Orada herkes öğrenecek. Evet, doğru ya.